You got me like, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, yeah. They tell me keep on running, keep on throwing and punching. I know I gotta go, but I'm holding on to something. In my mind I know that I gotta keep on shoving. Even when I'm low, yeah, I gotta keep it coming. And I'm gone, always been wrong, never could look away, never took it slow. Kids never learning from their mistakes. Got a forty ounce if you wanna count, gonna get it now. They're the pure blood, I'm the hybrid. The hate change, so they try to push and fight it. I stay steady, yeah, I've always been defiant. Up against the beast, yeah, I'm up against a giant.
Arkadaşlar selam. Katarina'ya devam kardeşim. Makineyi çektik. Bakalım neler yapacağız. Let's go. Main'i çektik arkadaşlar. Hazır mıyız? Yine yargılamaya her zaman gibi. Hadi bakalım. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim açıkçası. Vallahi yine tryhard oynamaya çalışacağım. Bu aralar böyle tryhard kata oynayasım geliyor biliyorsunuz. Bakalım neler olacak. Hemen aksiyonlar, tryhardlıklar başlamadan önce şöyle videomuza like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. O yüzden yorum yazmaktan çekinmeyin. Hepsi okunuyor, rahat olun. Şimdi karşımızda Zoe var. Zoe videosu da gelecek. Yorumlarda görüyorum, rahat olun. Hem de tahsillerle bir Zoe videosu çekeceğim. Zaten Zoe'ye yeni kostüme gelecekmiş. Yani Zoe videosu gelecek. Rahatta kalın. Okey. Ben de onu dürttüm. Bak o bana Q atmasına rağmen görüyorsunuz. Neredeyse ben daha çok, hatta evet ben daha çok dürttüm onu. Neden? Çünkü kızart power. Kitap artı kızart. Bir kere daha dürtüyorum. Güzel. Tabii bana bir de parmak parmak basıyor ha. Arkadaşlar. Hayırdır bu adam? Bu adam hayırdır. Vallahi minyon kaçsın. Şu an önemli değil derken bize skill attı. Bak lan. Oğlum sen kaşınıyorsun ha. Bak ben böyle hadsizlere çok fena şeyler yaparım. Bu bilmiyor demek ki arkadaşlar. Başına geleceklerden habersiz şu an. Evet, üzülüyoruz kendisi için. Benimle dalga geçenlerin başına ne geldiğini bilmiyor. Kemik zırhını aldım. Gireceğim bu adama. At bakalım. At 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 at. Tamam. Şu geldi an gireceğim. Gel bakalım oğlum. Güzel. Bekle. Hop. Hadi ama ya. Of. Of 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 of. İlk kan ben de kalsa çok iyi olur. Hala parmak atıyor bir de oğlum var ya. Bak ben bu oyunu sana dar etmezsem. Ben bu oyunu sana dar etmezsem. Benim de adım Kitty değil kardeşim. Sadece izleyin. Buraya hemen ittirip base atacağım bir tur. Tamamdır. Hemen geri geleceğim arkadaşlar. Bunu neden yaptığımı söylüyorum. Hasar yememe pahasına bak. Hasar yeme pahasına. Çünkü ben öldüğümde koridor onun avantajına olacak şekilde kaldı. Benden önce ultisi açılacak. Her açıdan şu an benden öne geçecek şekilde koridoru kaldı. O yüzden de adam da agresif yapmadan gittim, hemen koridoru ittirdim. Çıktım, bir daha base attım. Şimdi tempoyu kurtaracağız. Öldüremeyecek onu. Ben şurayı bitireyim hemen.
Evet. Evet. Hoş geldin. Evet, evet, e, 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 kardeşim. Oy, Allah Allah ya arkadaşlar. Hadi parmak bas, parmak al. Bak bende bu var parmak yerine. Seversin. Oradan çıkmanız gerekiyor. Zoe oraya geliyor muhtemelen. Böyle göstereyim. Tryndamere de oraya gidiyormuş. Şimdi bu adamı kesebildiğimiz kadar kesip böyle ağzının üstüne vuracağız yani. Pişman edeceğiz. O attığı parmakları, o dalga geçişlerini pişman edeceğiz. En sevdiğim şey biliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Tam da aranıyordum. Yemin ederim böyle aranıyordum arkadaşlar. Çok iyi geldi şu an bu. Hadi bakalım. Nereden geçecek? Ya buradan geçecek ya da ön tarafından geçecek. Ama en arkadan da dolanabilir korkup. Bilemiyorum şu an. Aa, buradan geldi. Gel bakalım. Selamun aleyküm. Atla. Hop. Tamam, bütün skill'lerini boşalttı. Birazdan ölecek kendisi. Kendisine iletirseniz sevinirim. Bak hala parmak atıyor. Oğlum var ya seni var ya ikiye böleceğim ikiye. Beklesen bekle. Vallahi diyorum şu an arkadaşlar çok pis. Adam var ya böyle. Neyse anlatmayayım, göstereyim. Tamamdır. Temiz. Temiz. Bıçağa flash kardeşim. Bıçak. Bıçaklara flash atmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bir direnci botunu ver bize. Onun stun'ı çok uzun sürüyor çünkü. Let's go. Bu adam hayırdır bilmiyorum. Bu cesaret nereden geliyor bilmiyorum ama iyi bir dayağı böyle şamara hak ediyor. Siz de bence izlerken onu hissetmişsinizdir. At. Bak bak bak, skill'i de atmıyor, bekletiyor. Tamam. Gel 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 gel. Vur vur. Oh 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 vur. Oh. Evet evet. Kaşım biraz daha bak. Bir canını keseceğim. Hazır mısın bak? İzle izle. Evet. Evet. Ee kardeşim. Allah Allah arkadaşlar ya. Görüyorsunuz ya. Bu Zoe neymiş kardeşim böyle ya? Parmak falan atıyor. Amazing hareketler. Vallahi çok terapi. Terapi arkadaşlar. Bildiğiniz terapi görmek istiyor musunuz? Buyurun bu videoya hoş geldiniz. Ben şu an terapi görüyorum. Böylelerini böyle şamarlayacaksın işte. En iyi cevap. Ben onu on kere kesersem çok tatlı olur da kesebilir miyiz bilmiyorum. Oyunun gidişatına da bağlı. Takım çok fillerse herkese oynamam gerekir. Duruma göre kesebildiğim kadar keseceğim. Ben şöyle geçelim. Geliyorum, ölme. De sen ne yapıyorsun dostum orada? <laughs> Orada ne yapıyorsun kardeşim? En azından rakip A D C'yi kesti. Sıkıntı yok. Ya totem varmış. Eyvah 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 eyvah. Yapma öyle şeyler. Yapma.
Gitsek mi ya? Gidelim bakalım. Seya. Madem fener attın geldik kardeşim. Almıyor muyuz? Hadi Thresh. Sana güveniyorum. Hadi. Dal lan. Aha. Adamsın lan sen. Vur. Vur vur vur. Bunu da keseceğim. Tamamdır. Ulti atma, ulti atma, ulti atma, ulti atma lütfen. Tamam. Adamsın Thresh. Vallahi adamsın ha. Bak alışık değilim böyle şeylere arkadaşlar. Özellikle bir support'tan, bot lane'den birinden yani o ikiliden. Hiç alışkın değilim. Adama bak, kule altı girdi, ölümüne tankladı, benim ikide iki atmamı sağladı. İşte bu. Aradığımız şeyler bu. Çok bir şey istemiyoruz. Çok şaşkınım şu an. <laughs> Normal bir şey halbuki ama insan şaşırıyor. Mutlu oldum, farkında mısınız? Keşke hep böyle olsa. Zoe'cik neredesin? Oo Zoe'cik hoş geldin Zoe'cik. Bak senin yüzünden araba minyonu kaçırdım. Şimdi sinirlendim işte. Evet. Haydi güle güle. Easy. Öyle kule altı girerim. Bir elim arkada keserim seni kardeşim. Parmak atamıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz hiç parmak atamıyor bir süredir. Birkaç dakikadır parmak göremedim ben. İlginç. Bir şey oldu herhalde. Çok ilginç. Alta bir tur oynayalım. Hem kışkırtacağım hem de diğer taraflara da oynayacağım bu şekilde. Böylece oyunu da kaybetmemiş oluruz. Totemleri yok. Orayı buradan kontrol edebilirsiniz. Golemlerin oradan. Güzel taktik. Mutlaka kullanın. Dalın hadi. Dalın. Thresh. Az önceki gibi yapıştır. Güzelsin. Adamsın. Adamsın. Geldim. Buna da şöyle Q. Öyle bakayım. Da. O kötü oldu. Caitlyn'i de kesecektim öyle bir şey olmasaydı. Neyse sıkıntı yok. Belki de kesemezdim. İyi ki de oldu diyebiliriz yani. Çünkü adam kafama bitkinlik attı. Attı değil mi bu arada? <laughs> Yanlış görmedim. Bir bitkinlik yedim gibi. Psikolojik ben ne zaman bir yere dalsam böyle bitkinlik yiyorum gibi oluyor. Size de oluyor mu? Atmadığında bile bazen öyle hissediyorum. Sevmiyorum bitkinliği. Bak sen skillini attın ama. Ama ama şimdi ne olacak ama da ultim yok. Azıcık bekle. Sabret azıcık. Birazdan keserim, tamam mı? Biliyorum çok istiyorsun seni kesmemi. Birazdan. Azıcık daha sabret. Base'e gideceksin değil mi? Neredesin? Gitmiş bile. Çok uzakta base atmış. Atıyordu daha doğrusu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak izle hareketi, hop. Hop. Gel bakayım. Nice. Zoe'yi de bir daha kesmiş olduk. Flash bıçak, flash bıçak, bıçağı flash arkadaşlar bak. Bıçak diyorum ha. Bıçağa flash atmak çok zevkli. Ve çok güçlü. Rakip asla beklemiyor.
İşte değneğimiz de bitti. Zoe'ye acıyalım mı? Hayır arkadaşlar, böylelerine acımayacaksınız. altı kere ölmüş. on yapmadan bize rahat yok. Zhonya'yı bekliyorum. Neden bekliyorsun Kitty diyenler için? Cevabım budur. Erkenden Zhonya alalım. Erkenden Zhonya almayı da sevmiyorum. Normalde alın ama <laughs> ben niye sevmiyorum biliyor musunuz? Ne zaman böyle erkenden alsam ölüyorum saçma bir şekilde. O yüzden hiç sevmiyorum. O yüzden de erkenden almıyorum yani. Videolarda fark etmişsinizdir belki. Dur bakalım şimdi. Zhonya'm var, agresif falan bir şeyler yapabiliriz. Bak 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 bak. Etkinlik yedim. Yeah! Hayır. Zhonya. <laughs> Dur bekle. Al işte. Ben ne dedim? on saniye önce şom ağzımı açıp ben ne dedim? Bana bir hatırlatın arkadaşlar. İlginç bir satış. Oh, double kill. Oh, triple kill kardeşim. Oh. Eyvah. Eyvah arkadaşlar. Zhonya'nın suçu. Tamamen Zhonya'nın suçu arkadaşlar. Başka bir şey değil. Ya şaka bir yana. Erkenden Zhonya alınca ne oluyor biliyor musun? Şu solda çok farm birikmiş. Oraya koşalım. İnsan bir şey diyor hani Zhonya'm var. Ona göre böyle. Erkenden alınca daha bir böyle. Orada da zaten onu diyerekten gittim. Ve öldüm. Zhonya yokken hem daha böyle risk alıyorum. Hani risk almıyorum değil. Alıyorum. Ama başarıyorum da. Ama erkenden Zhonya'yı alınca böyle ölüyorum kardeşim. Size de oluyor mu? Yorumlara yazın bakalım. Bana çok oluyor. O yüzden erkenden almıyorum. Bu maç hariç. Bu maçı alasım tuttu. <laughs> Sonra gördük. İyi vurdu ha. Lütfen ölsün. Aa, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Oh tamam, güzel. Zoe'yi kestik, ölmedik. on numara güzel. Adamı öyle aradan keserim işte seni. Adam ol. Adam ol lan. Parmak atsana lan. Parmak at, parmak. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Mid kulemiz gitti. Olamaz, olamaz böyle bir şey. Yok ya, sıkıntı. Caitlyn sıkıntı arkadaşlar. Büyük sıkıntı. Şuralara bir bakalım. Bir arayışlara girelim bakalım. Oyun çevirecek bir hareket lazım bize şu an. Hayır ya. Yukarı gitsene. Neden girdin çalıya? Atlayacak bir şey yok. Yaklaşın. Alo. Hayır. Hayır. Olamaz. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu hem de. Oyun çevirecek hareket arkadaşlar. Bu söyleyeyim de herkese. Laf etmesinler. Dikkatimiz dağılmasın. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Bak, zincirleme satış tamlaması. Ben başlattım. Evet. Bizimkiler devam ediyor. Ben buna zincirleme satış tamlaması diyorum. O da öldü. Eyvahlar olsun. Let's go. Focus, focus, focus.
Maç kaybetmeyelim. Aman ha. Şu Zoe maç kazanmasın sakın. Öyle bir şey olamaz. Müsaade edemeyiz böyle bir şey arkadaşlar. Kendinize gelin lütfen arkadaşlar. Niye satıyorsunuz oyunu? Kendinize gelin ha. Baron'a oynayamayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Aslında sıkıntı yok. Yeter ki savaşmayalım o bitene kadar. Bir şekilde hallederiz. Ejder'e gidiyor. Al bakalım şurayı da hasar yemeden. Bu Zoe bana dalabilir çünkü. Bana kinlenmiştir diye düşünüyorum. Q deneyebilir de denemiyor gibi. Ejder de var herhalde. Ha buradaymış. Aslında Olaf yukarıda ha. Ne diyorsunuz bu işe? Vallahi. Bizimkiler zorlarsa, orası uzarsa gideceğim.
Top turret is under attack.
Dur bakalım. Şunu bir ye. Zonya'm da duruyor. Flash'ım da duruyor. En son böyle dediğimde öldüm ama <laughs> durun bakalım. Tamam. O bana değmesin. Vallahi buraya oynamak istemiyorum ya. Güzelsin. Ejderi aldı. Hiç gerek yok oynamaya. Hiç gerek yok. Çıkın. Çık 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 çık. Çünkü Caitlyn kafamıza bitkinlik atacak direkt. Bir şey yapamayacağız. Hiç gerek yok böyle bir savaşa. Ejderi çaldın ama adamsın. Aha bekle bekle bekle. Bak buna buna gerek var mesela. İzle. Aç gözlü kardeşimize hemen. Gel bakayım kardeşim. Sen bir dayak istiyormuşsun. Haydi güle güle. Bu kadar. Easy.
Middle turret is under
İyi ki de girmedim oradaki savaşa. Savaş değildi zaten o da.
lost.
Öyle durumlara girmeyin kısacası. Burayı ittireyim lan aslında, dur. Oradan da mid'e gideriz. Tamam. Şimdi Ozo'yu bir kere keselim. Özledim arkadaşlar. O da beni özlemiş. Mesaj attı. Özledim gel yazdı. Geliyorum kardeşim. Evet. Evet. Bak izle. izle. Selamun aleyküm. Tıs. Bay bay. Bu kadar. Temiz. Ona da gireceğim. Lan oğlum bak. Benim E skill'i yine gitti. Aa, çıldıracağım bak bu bilse şimdi ha. Harbi çıldıracağım ha. Benim E skill'i iptal oldu değil mi orada, yanlış görmediysem. Onu kestin mi? Hadi lan. Hadi aslanım benim. Kaynizm. Kayn Kane main'miş adam. Helal. Güzel. Adamsınız. Let's go. İnşallah kazanacağız. Takım iyi ya. Maşallah maşallah maşallah. Aman ha. Aman bak şom ağzını açtın. Aman ha. Keşke demeseydim. Ama demiş bulundum. Neyse madem dedik övelim kardeşim. <laughs> Takım iyi arkadaşlar. İlginç. Ne diyeyim yani. Açıklamam bu kadar.
Buralar temiz de kadim var. Peki şuradan bir şeyler baksam olur mu? Dalsa mıydık lan aslında? Allah ya, kadime gidelim. Arkalayacaktım Caitlyn'in arkalarından bir yerden çıkıp da hiç gerek yok. Takımı yalnız bırakmayalım. Okey kardeşim. Flash'ı gitmiş oldu. Orayı dikkatli oynayalım. Alo. Dikkat dikkat dikkat. Tamam. Okey, çıktılar. Bize şöyle güzel bir fight lazım. Hatta bir şey mi? Ben yapabilirim. Dur bak. Bak taktiği izle. Attım, geri çıktım. Hop. Geri geldim kardeşim Zhonya. Hadi bakayım komboya bak. Hop geri çıktım. on numara bak, gördünüz mü? Rakip takım öylece kaldı. Bekle. Bekle bekle bekle. Şu Zoe'yi bir kere daha kesmeliyim. Oraya dalalım dalalım. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Gel bakalım Zoe'cik. Haydi güle güle. Buna da buna da buna. Hepsine hepsine. Çıldır çıldır çıldır. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Güzel. Ne oldu lan Zoe? Ha? Ne oldu? Parmak atıyordun. Dalga geçiyordun. Ne oldu? Böyle kafana vururum işte. Oh, yemin ederim. Rahatladım arkadaşlar. Terapi gibi video. Bütün gün takımınıza kötü kötü adamlar geldi. Hak, hak etmediğiniz lozlar aldınız. Buyurun sinirinizi atabilirsiniz bu videoyu izleyerek. Hatta sizin rakibinize böyle bir adam gelirse, sizinle dalga geçerse böyle emoji basıp basıp kafasına böyle vuruyorsunuz, kışkırtıyorsunuz. Adamı ortadan ikiye bölüyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Bütün sinirinizi atıyorsunuz kardeşim. Ben böyle maçlara terapi gibi maç diyorum, terapi gibi video diyorum. Size tavsiye ederim. Gerçekten çok zevkliydi. M V P olmuşuz. Hak ettiğimiz bir M V P. Çünkü hem adamı kışkırttım hem diğerlerine de oynadım. Zoe kardeşim geçmiş olsun. <laughs> on kere öldün. Hedefime de ulaştım. Tam on demiştim. Geçmişler olsun. Parmak atıyordu bir de. Sonradan kesmeye başlayınca sesi çıkmıyor. <laughs> Çok zevkliydi. Umarım siz de zevk almışsınızdır benim kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Oh, and I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like look, making things look good.